Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali.
Küreselleşen dünyada her geçen gün su kirliliği artmakta ve anında temiz içme suyuna ulaşmak giderek zorlaşmaktadır.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest.
Biz bu projemizde temiz içme suyuna anında ulaşabileceğimiz arıtma sistemine sahip, aynı zamanda ısıtma işlemi yapabilecek bir matara tasarladık.
Özellikle askeri alanda rahatça kullanabilecek bu matara, kırsal alanda zorlu koşullarda yurt savunmasına hizmet eden Mehmetçiklerimizin kış mevsiminde suyunu hem arıtıp hem de ısıtmasını sağlayacak. Bu projeyle özellikle Mehmetçiklerimizin zorlu koşullarda vatan savunmasına bütün hizmetlerinde bir nebze de olsa yardımcı olmasını hedeflemekteyiz.
Teknofest finallerinde görüşmek üzere.
Teknofest finallerinde görüşmek üzere.
Aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest. Teknofest.